تو قدیم تو مقدیم برای که یعنی بیشن هم چیم بیشن ده هزار سال هم خوکاما کبنار هل بیرین یعنی وقت اشتیدن چاندن ها بکرن که بوناوی چاندن یعنی بخوا کنجا خوا بکن تحین آنجی گن میخوا گن موکا خوا خروب یا خوا بکن آر چیکن بخون دینگه آش چیکن آش چیکن دستار رانه تاپی آشی دستار هم نفتکن دوستا روین تا که آشان و جا آش مای دوام که وی گو بشید بین وقتا حتا با بمین امر خودی که چوی اوی شغلان وی گو بی یاد من رزی چید اما حوصا هم دوام کن تحین چید کن و, و تحین آمد یا بره یا به حریم ما یا چده خیبت اول مگوندی ما بیاده در حریم ما یا چده تحین اکی یعنی گل اک جهات یا چه مادت خراب نوگدانی ساده جوادی هم tahinov kunje cheke nove je hem Taybat tam chekan va asamet ve avetar gal jeta vodi da yani am chem berin marfa ha git marfa ta inova onu omidi na tahinov berin tahin sar ya yani as shiten avena kam ki man jo ena kam bari ba tahinov che chunki men

لا بو شاديفي يدي جه ازدخاني ابي افس تابنورا گونجه ازو نه ام صرف کو ازبيان ادميني ديو کو کو ازنيان ويل بن سلمان ات مول کي جي ازدي ادي ادي بنيق تي دي مطلب ام ويرن حد دو مالبات تقوي ز بياديت و بنيق تي دينا يدي جي با بعد رو با هاي بعد رو باشور هاي چبنهبره نو Bu adı veren oldu, veren oldu noktada. Yani ama yani millet ki gel kaldım kervan sargı oku, yoktu. Yani kare babı kare kolu, berdoğan diken mi? Kare babı kolu, berdoğan kim? bir gel aç, bir ev odisi getir Zavuk et, getir diyorum. Şimdi çok fazla. Değişik değişik yerlerde de yapılıyor, elektrikli yapılıyor. Ama bunun lezzetini bulamıyoruz burada. Bunu ayrı ayrı bir lezzet duyuyor. Valla 500, 600 diyebiliyoruz. Yok. Çok tarihi bir yer. Yani. de, evet. de İstanbul'a kadar, yurt dışına kadar sil sipariş geliyor kendisine. Gönderiyor kendisi. Her sene de düzenli olarak bunlar geliyor, devam ediyor. Onun dışında diğer şehirlerde de bu, bu tadı, bu lezzeti bilen herkesi, herkes ona ulaşıyor, ulaşmaya çalışıyor. Bu konuda e, yani e, milletin damak damak e, şeyine damak lezzetine düşkünlüğünü buradan anlıyoruz zaten. O yüzden işleri e, gerçekten daha yoğun geçiyor. Bir sezon boyunca hemen hemen hiç gece gündüz e, bütün 7-24 e, burası şeydir burası aktif halde çalışıyor. Dinli balı ne kadar önemliyse Hakkari için, e, Çukurca ve Hakkari için de